Çolak. Ne yapıyorsun kızım? Milleti mi bekliyorsun burada? Sıkışmışsın oraya. Sıkışmışsın oraya. Yakup'a götünü dayadın. Milleti mi bekliyorsun? He? Uş, ağzını ısırırım. Bu patiyi de yerim. Bu ağzı da ısırırım. Sen ne yapıyorsun? Gangster. Şşt. Heh, ne var? Dövmeye mi geliyorsun beni? Gel seveyim hadi gel. Gel. Aferin benim güzel oğlum. Aferin benim güzel oğlum. Bu da burada sevdirmeye çalışıyor. İkisi de kafa uzatıyor. Oy oy oy. Benim güzel kızım. Oy. Gelmiş mi kediler? Var mı kediler? Yok. Of bir tanem benim. İyice iyice gevşedi gevşedi eridi. Oş bu suratı yerim. Bidi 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 bidi. Bak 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 bak. Hadi öpüşelim şimdi gel. Ay. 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 Güzel kızım benim. Benim güzel kızım. <laughs> Yakup. Gel gel buraya gel buraya gel. Tam buraya gel, burada seveceğim gel. Buraya çık. Çık yukarı. Eğ kafanı. Eğ kafanı. Aferin benim güzel oğlum. Aferin benim güzel oğlum. Ah. Yakup'um benim. Aferin oğlum. Tıp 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 tıp. Günaydın. Günaydın. Hadi gidiyorum ben, eve gidiyorum. Gideyim mi eve? Ha? Eve gideyim mi eve?